Birkaç dakika sonra tamamen yerlerimizi almış olacağız komutanım.
Allah yardımcınız olsun. Çok dikkatli olun albayım.
Emredersiniz komutanım.
Çocuklar, her operasyonumuzun bir ismi vardır biliyorsunuz. Bu operasyonun adı da budur.
Behram gelmedi Leyla. Telsizine de cevap vermiyor.
Yani?
Yani Behram yok. Ayrıca
Ne? Ne diyorsun sen?
bıraktığımız gözcülere de ulaşamıyorum.
Ne saçmalıyorsun be adam? Ha? Bıraktığımız gözcülere ulaşamıyorum ne demek?
Bir şeyler oluyor Leyla.
Baskın yedik! Ateş edin! Ateş edin! Çabuk!
Kılıç, sıkın ve bitirin hadi. Senin Allah'ına kurban be.
İlerleyin, ilerleyin biraz. Ateş edin.
Nasır benim.
Leyla. Haberlerde gördüm. Bayağı iyi iş çıkarmışsın.
Nasır onlar buradalar.
Ne?
Özel kuvvetler buradalar. Baskın yaptılar.
Leyla hemen çık oradan.
Adamlar? Adamlarımı ne yapacağım?
Leyla özel kuvvetler diyorsun. Adamlarının da kalırsan senin de hiç şansınız yok. Hemen çık oradan.
Bana verdiğini kullanmak zorunda kalabilirim.
Bak onun şakası yok, tamam mı? Dikkatli ol. Ben de oradaki adamlarımızla konuşacağım. Sakın canlı ele geçme Leyla. Anladın mı? Sakın. Leyla'nın olduğu bölgede bizden kim varsa bana bulun. Hemen hepsini.
Anlaşıldı efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.